Merhaba sevgili gençler, Ufka Yolculuk dokuz Lise Kategorisi kitabımızdan hazırladığım üçüncü deneme sınavımızla birlikteyiz. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa hemen deneme sınavımıza başlayalım. Birinci soru, normal bireylerde herhangi bir reaksiyona yol açmayan ancak hassas bireylerde miktar ve bazı şartların bir arada bulunmasına bağlı olarak hastalık belirtilerine yol açan her türlü yabancı etkene ne ad verilir? A. Zehirlenme, B. Virüs, C. Bakteri, D. Alerjen. İkinci soru, aknelerden kurtulmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? A. Cilt sürekli temiz tutulmalıdır. B. Dengeli beslenmek gereklidir. C. Şekerli gıdalardan uzak durulmalıdır. D. Yağlı yiyecekler tüketilmelidir. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi dokulara ihtiyaç duyduğu oksijen ve yaşamsal besin kaynaklarını taşırken aynı zamanda dokularda oluşan metabolizma atıklarını, karbondioksiti de uzaklaştırır? A. Nefes, B. Kan, C. Akciğer, D. Solunum. Dördüncü soru. Ülkemizin iki bin dört yılında iklim değişikliği çerçeve sözleşmesini imzalaması ve iki bin sekiz yılında Kyoto Protokolünü imzalamasının amacı nedir? A. Dünya barışına katkıda bulunmak. B. Küresel ısınma ve iklim değişikliği ile mücadele etmek. C. Dünya çocuklarına sahip çıkmak. D. Dünya Sağlık Örgütü ile işbirliği yapmak. Beşinci sorumuz. Dışarıdan alınan bazı maddeler hormonların üretimini değiştirerek veya hormon gibi davranarak bazı olumsuz etkilere yol açarlar. Bu tip maddelere ne ad verilir? A. Toksin, B. Kanserojen, C. Endokrin bozucular, D. Östrojen. Altıncı soru. Diş temizliği için aşağıdakilerden hangisini tercih etmeliyiz? A. Misvak, B. Diş ipi, C. Diş jeli, D. Kürdan. Yedinci soru. Vücudun kendisine yabancı olan ve zarar vermeye çalışan mikroorganizma, alerjen ve kanser hücreleri gibi maddeleri tanıyarak etkisiz hale getirmeye ve veya yok etme yeteneğine ne denir? A. Solunum, B. Sindirim, C. İmmünite bağışıklık, D. Boşaltım. Sekizinci soru. Bir yerde nokta nokta hastalığı çıktığını duyarsanız oraya girmeyin. Bulunduğunuz yerde nokta nokta hastalığı çıkarsa o bölgeden de ayrılmayınız. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi hastalık adı gelmelidir? A. Verem, B. Veba, C. Sıtma, D. Zona.
Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bireysel beslenme alışkanlıkları ve gıda çeşitliliği dengesini gözeterek besin tüketilmelidir. B. Endüstri destekli global beslenme kültürü azalmaktadır. C. Doğal besinlerin üretimi ve saklanması önemlidir. D. Birçok ülke belirli standartların oluşturulabilmesi için genelde birbirlerine benzer beslenme rehberleri geliştirmiştir. onuncu sorumuza geldik. Vitaminlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Vitaminler suda çözünen vitaminler ve yağda çözünen vitaminler olmak üzere iki gruba ayrılır. B. Suda çözünen vitaminler B ve C grubu vitaminlerdir. C. Yağda çözünen vitaminler yağlarla birlikte emilirler. D. Yağda çözünen vitaminler idrarla atılırlar. on birinci soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisinde hata yapılmıştır? A. Protein, et, süt, yumurta, yoğurt, peynir. B. Vitaminler, sebze ve meyveler. C. Karbonhidrat, tereyağı, zeytinyağı. D. Demir, kırmızı ve beyaz et, yumurta, kuru meyveler, kuru baklagiller, pekmez. on ikinci soru. Arıların karınlarından çeşitli renkte ballar çıkar. Bunda insanlar için nokta nokta vardır. Yukarıdaki ayette boşluğa ne gelmelidir? A. Hayır. B. Şifa. C. Hastalık. D. Deva. on üçüncü soru. Aşağıdaki gıdalardan hangileri işlenmiş gıdalardandır? A. Meyve suları, reçel, püre, salça. B. Et, süt, yumurta. C. Tahıllar, sebze ve meyveler. D. Kola ve gazlı içecekler. on dördüncü soru. Temiz bir yiyeceğe temiz olmayan bir gıdadan veya araç gereçten mikroorganizma bulaşmasına ne denir? A. Direkt bulaşma. B. Çapraz bulaşma. C. Çaprazlama. D. Gizli buluşma, bulaşma. on beşinci soru. Siyez buğdayının dezavantajı nedir? A. Yüksek yağ içeriğine ve sarı lutein oranına sahiptir. B. Düşük glisemik indeksine sahiptir. C. Üretim verimliliği düşüktür ve daha yüksek maliyetle üretilmektedir. D. Protein, fenolikler, tokoferoller ve karotenoidler gibi besin öğeleri açısından zengindir.
on altıncı soru. İslami kurallara göre yasak olan herhangi bir unsuru içermeyen, rüşvet, faiz veya kumar gibi gayri meşru bir kazançla elde edilmemiş, İslami kurallara göre üretilmiş temiz ve sağlıklı gıdaya ne ad verilir? A. İşlenmiş gıda, B. Yapay gıda, C. Helal gıda, D. Sağlıklı gıda. on yedinci soru. Peygamberimizin hadislerinde yasaklanan ve bütün kötülüklerin anası olduğu söylenen şey nedir? A. İçki, B. Kumar, C. Sigara, D. Dikili taşlar. on sekizinci soru. Tefrit kelimesi ne anlama gelmektedir? A. Hoşgörülü olmak demektir. B. Dengeli davranmak demektir. C. Gereğinden daha fazla olma durumu demektir. D. Gereğinden aşağıda kalma durumu demektir. on dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi kritik analitik düşünme, yani K A T diye yazılıyor, becerisinin hedeflerinden biri değildir? A. İnsanın kendi varlığını, niyetini, varlık aleminde birlikte bulunduğu canlı cansız varlıkları, yaşamın anlamını, varoluş amacını sorgulayıp iç huzura ermeyi hedefler. B. İyi insanların dünya, dünya politikalarında daha aktif ve belirleyici rol almasını hedefler. C. Problemlerin veya sorunların çözümünde bütünü değil parçayı görmeyi hedefler. D. İyiliği ön plana çıkarabilme fırsatları için ulusal ve uluslararası düzeyde meydana gelen sosyal, siyasi ve iktisadi olayların sebeplerini ve arka planını, dünya gidişatını yönlendiren sistem ve organizasyonların amaçlarını sorgulamayı hedefler. yirminci ve son sorumuz. Önce soruyu okuyalım. Boğulmalarda ilk yardım sıralaması nasıl olmalıdır? bir. Bilinç kontrolü yapılmalı. iki. Boğulma nedeni ortadan kaldırılmalı. üç. Gerekirse sudayken ağızdan ağıza yapay solunum yaptırılmalı. dört. Boğulan kişi sudan çıkarılmalı. A. bir, iki, üç ve dört. B. iki, dört, üç ve bir. C. iki, dört, bir ve üç. D. iki, üç, bir ve dört. Bütün soruların cevaplarını yazdıysanız buradaki cevap anahtarından kendi cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Yanlış sorularınız varsa onları da kontrol etmenizde fayda var. Bir dahaki denememizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.